Cumali Koçovalı kimin ismini çekti? Yamaç Koçovalı kimi öldürecek? Yamaç Koçovalı tercihini yaptı, Efsun'u seçti. Peki Nehir'e ne olacak? Çukur dördüncü sezon on yedinci bölümle güzel bir bölümle ekranlara geldi. Bu bölümü beğenenler videoya like atarak reaksiyon gösterebilirler. Yamaç Koçovalı Erdenet İmparatorluğu'nu bitirmesine ramak kaldı. Özellikle parasal yönden darbeleri indirdikten sonra asıl savaşa, yani asıl ölümlerin başlayacağı savaşa abisi Cumali Koçovalı ile birlikte çekiliş yaparak girdi. Evet, çekilişten kim çıkacak? Baktığımızda akıllarda tek soru bu. Tabii ki Hayatımız Dizi ve Spoiler Ahmet kanalı takip edenler sizlere bir hafta önceden Çukur'da bir çekimin gerçekleştiğini, özellikle Cengiz Erdenet'in Yamaç tarafından arabasına bomba koyulduğunu söylemiştim. Muhtemelen de Cengiz çıkacak. Tabii Yamaç Koçovalı Cengiz Erdenet'i bitirme planları yaparken Cengiz Erdenet de mahallenin suyuna zehir koyarak mahalleyi zehirlemek istedi. Yamaç'ın bu bölümde abisi Cumali'nin konuşmasından sonra tercihini yapıp Nehir ve Efsun arasında kalmıştı ve tercihini yaptı. Efsun'a gitti. Peki Nehir ne olacak? Nehir'le Efsun arasındaki detaylara yarınki videomuzda teker teker değineceğiz. Çukur'da artık birinin sonu geliyor. Çok şaşıracağımız bu kişiyi bir sonraki videomuzda teker teker açıklayacağız. Çukur'un son bölümünü nasıl buldunuz? Özellikle Yamaç Koçovalı Efsun Nehir arasında Efsun'u tercih etmesi, sizin düşünceleriniz bu konuda nedir? Videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Doğru mu yaptı Yamaç Koçovalı, yanlış mı yaptı? Videonun altına düşüncenizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.